Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle elmalı pasta yapacağız. Burada 4 adet elmamızı rendeledim. Üzerine 3 yemek kaşığı toz şeker atıyorum. Daha sonra bunu suyunu çekene kadar pişirmeye devam edeceğim. Daha sonra harcımın içerisine ceviz de ekleyeceğim. Güzelce kaynayana kadar, suyunu çekene kadar bekleyeceğiz. Bir paket sana yağımı mikrodalgada tamamıyla eritiyorum ilk önce bir. Bir çay bardağı yoğurt, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozuna ihtiyacımız var. Sana yağımız eridi. İçerisine aslında 2 yemek kaşığı olarak da ölçümüz olabilir. Ne kadar az yoğurt koyarsak o kadar çok daha az yumuşak olur diyebileyim. Tamamen suyunu çekti. Bu arada yoğurdun üzerine bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim, gördünüz. Şimdi kabartma tozunu ve vanilini ekliyorum içerisine. Kabımı değiştirdim. Daha büyük bir kap aldım. İçerisine un ekleyeceğim için. Yaklaşık olarak bazen video kaydını kapattığım, kaçırdığım kısımlar oldu. 11 yemek kaşığı kadar un koydum. Kıvamına göre zaten siz ayarlarsınız. Ne çok sert olacak ne çok yumuşak olacak. Çok yumuşak bir hamur olursa dağılır, parçalanır piştikten sonra. Çok sert de olmayacak.
Bu aşamada artık un aşamasında annem artık devreye girdi. El atmam gerekiyor bu duruma, yoksa güzel bir elmalı pasta ortaya çıkaramayız dedi. Ben çünkü ilk kez elmalı pasta yapıyorum. Sadece temel malzemeleri hazırlamaya çalıştım. Daha sonra annem hamur aşamasında, diğer aşamalarda da müdahale etti tabii ki. Yoksa ortaya güzel bir elmalı pasta çıkmazdı. Cevizlerimizi içerisine elimle kırarak koydum. Yarım çay kaşığı kadar tarçın atıyorum içerisine ve harcımızı hazırlamış oluyoruz. Hamurumuz bu kıvamda. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Yumuşaklığını görüyorsunuzdur. Biz iç harcımız bittikten sonra evde olan elmalarla yaptık çünkü. Birazcık az da elmalarımız, 4 tane elma vardı. Kalanlarla da tuzlu kurabiye yapmayı tercih ettik. Hamura ayrıyeten herhangi bir tuz atmadık. Aynı hamurla tuzlu kurabiye yapmış olduk. Üzerine küncü de ekledik. Ve tadı inanılmaz güzel oldu. Benim şu zamana kadar yediğim evde yapılmış en güzel tuzlu kurabiyeydi. Şöyle bir şey yaptık. O zaten hamurumuzda artan hamurla tuzlu kurabiye yapmıştık. Burada pişti bu arada. Yaklaşık yarım saat kadar 180 derecede piştiler. Şöyle bir şey, hem kıtır kıtır, kıyır kıyır böyle güzel dağılan çok güzel bir hamuru vardı. Çok lezzetliydi. Bu arada tuzlu kurabiyeyi yapmadan önce şöyle bir yarım saat dolapta beklettik. Sade olanı. Hiçbir özelliği yok. Sadece acaba öyle yaparsak daha mı iyi olur diye düşündük. Bir fark var mı bilmiyorum ama çok güzel bir kurabiye oldu. Pişirdikten sonra da çok sıcakken pudra şekerine bulamayın çünkü eriyor. Birazcık hafif o ilk sıcaklığı geçtikten sonra pudra şekerine bulayıp yiyebilirsiniz. Aşırı lezzetli oldu. Hamurun kıvamı, kıtırlığı aşırı güzeldi.